üç. Sargı üzerine meshetmek. Vücudun herhangi bir yerinde kırık, çıkık veya yaradan dolayı sargı bulunduğu takdirde, bu sargı abdest organlarında ise abdest alırken, vücudun başka bir yerinde ise gusül yaparken sargı çözülüp altı yıkanır ve yaranın üstü meshedilir. Sargıyı çözmek zararlı olursa çözülmeyip eller ıslatılarak sargının üzerine bir kere meshedilir. Bu gibi sargıların üzerine meshetmenin belirli bir süresi yoktur. Yara iyileşinceye kadar devam eder. Sargı üzerine meshedilebilmesi için sargının abdestli olarak bağlanmış olması şart değildir. Sargıya meshettikten sonra bu sargı değiştirilirse meshi iade etmek gerekmez. Yara iyileşmeden sargı düşerse mesh bozulmaz. Yaranın iyileşmesi sebebiyle sargının düşmesi halinde mesh bozulur. Yara iyileştiği halde sargı olsa bile mesh yine bozulur. Bu durumda yaraya zarar vermemek kaydıyla üzerindeki sargı çözülür. Yara üzerinde ilaç bulunup da sargı yoksa bu yarayı yıkamak zarar vermediği takdirde üzerine su dökülerek yıkanır. Zararlı olursa yıkanmaz, meshedilir. Meshetmek de zarar verirse o da terk edilir. Yara üzerindeki sargı yara iyileşmeden namazda düşerse namaza devam edilir. Yaranın iyileşmesi sonucu düşerse meshedilen yer yıkanır ve namaz yeniden kılınır.